Karbon ayak izi nedir? Nasıl azaltılır? Yediğimiz yiyecekten tercih ettiğimiz ulaşım aracına kadar gündelik yaşamımızdaki her davranışımız karbon ayak izimizin artmasına neden oluyor. Karbon ayak izinin artmasında asıl pay fosil yakıta dayalı şirketlerin, sanayileşme, endüstriyel hayvancılık sektörü ve baş edilemeyen atıklar da sorunu büyüten faktörlerden. Ayak izinizin azaltılması için en büyük katkınız yaşadığınız ülkenin yetkililerine politika değişikliği yapmaları için baskı yapmak olacaktır. Bireysel olarak yapabilecekleriniz de var. Mesela araba kullanmak yerine toplu taşımayı tercih edebilirsiniz veya evinizde tasarruflu ampul kullanabilirsiniz. İmkanınız varsa evinizin ısı yalıtımını güçlendirmek de bir seçenektir. Sığır ve kümes hayvanlarına olan talebi ve dolayısıyla üretimi azaltmak adına daha az kırmızı et tüketebilirsiniz. Doğaya olan borcumuzu biraz olsun ödeyebilmek için ağaç dikebilirsiniz. Bunlar gibi ufak tefek değişikliklerle karbon ayak izinin azaltılmasına katkı sunabilirsiniz.